Eşcinsellik geçmişten günümüze bütün toplumlara azap getirmiştir. Allah erkeği kadın için, kadını da erkek için yaratmıştır. İnsanlar sapıtarak eşcinselliğe yöneldikleri vakit Allah'ın azabı ile yok olmuşlardır. Kur'an-ı Kerim'de Lut kavmi. Elçilerimiz, yakışıklı birer delikanlı suretinde Lut'un yanına gelince, onların melek olduğunu henüz bilmeyen Lut, kadınları bırakıp erkeklere yönelen sapık hemşerilerinin bu gençleri taciz edeceğinden korkarak, onlardan dolayı üzüntü ve endişeye kapıldı. Misafirlerini koruyacak gücü olmadığını görerek onlar yüzünden içi daraldı ve kendi kendine, "Bugün çok çetin bir gün olacak," dedi. Bu arada, şehre gelen yabancıların Lut'un evinde misafir olduğunu haber alan kavmi, sapık arzularının kamçılamasıyla, adeta kudurmuş bir halde koşarak Lut'un kapısına dayandılar. Zaten öteden beri böyle çirkinlikler yapmayı adet haline getirmişlerdi. Lut, "Ey kavmim," dedi, "İşte kızlarım. Onlarla evlenip meşru ve doğal yollarla arzularınızı tatmin etmeniz, sizin için erkeklere yönelmekten çok daha temizdir. Öyleyse, Allah'tan korkun da misafirlerime tacizde bulunarak beni rezil etmeyin. İçinizde aklı başında bir adam yok mu sizin?" Buna karşılık onlar, "Sen de gayet iyi bilirsin ki, bizim senin kızlarında gözümüz yok. Çünkü kadınlarla ilgilenmiyoruz biz. Sen aslında bizim ne istediğimizi pekala bilirsin," dediler. Bu azgın topluluk karşısında tamamen çaresiz kalan Lut, "Keşke size karşı koyabilecek gücüm olsaydı yahut şerrinizden korunabileceğim sağlam bir kaleye sığınabilseydim," dedi. Şehre sonradan yerleşen bir yabancı olduğu için, kendisini savunacak kabile desteğinden yoksundu. İşte, Lut peygamberin üzüntüsü doruk noktasına ulaşmıştı ki, sonunda melekler gerçek kimliklerini ortaya koyarak, "Ey Lut," dediler, "bizler Rabbinin elçileriyiz. Artık korkmana, üzülmene gerek yok. Çünkü onlar senin kılına bile dokunamazlar. Zaten kısa bir zaman sonra hepsi helak edilecektir. Bunun için, gecenin bir vaktinde ailenle birlikte şehri terk etmek üzere yola çık. İçinizden hiç kimse kafirlerle birlikte olma özlemiyle geriye dönüp bakmasın. Ancak karın hariç. Çünkü o, zalimlerin yanında kalmayı tercih edecek. Bu yüzden de onların başına gelecek olan azap, onun da başına gelecek. Onların helak edilme zamanı sabah vaktidir. Sabah vakti de yakındır, değil mi?
Ve nihayet Sodom şehri için helak emrimiz gelince, Lut'u ve ailesini oradan çıkardık. Sonra korkunç bir sarsıntıyla oranın altını üstüne getirdik ve üzerlerine, ateşte pişip sertleşmiş kızgın taşları sağanak sağanak yağdırdık. O taşlar, öyle tesadüfen yağmadı onların başına. Aksine her bir taş, Rabbinin katında işaretlenmiş ve zalimleri cezalandırmak için özellikle gönderilmişti. Ve siz ey insanlar! Kendinizi benzer bir felaketten uzak sanmayın. Zira bu tür cezalar, zalimlerden hiç de uzak değildir. Allah zaman zaman bela ve musibetler göndererek insanları uyaracaktır. Hud Suresi 77 ve 78. Ayet.